Kıymetli vekiller, bugün olağanüstü genel kurulda olağanüstü kriterlerine ne kadar uygun olup olmadığı ayrı bir tartışması konu olan e, yasalardan birini daha görüşüyoruz. E, benden önceki arkadaşlarım da konuştu. Bu aslında Kasım ayında iki bin yirmi üç yılı sonunda geçen bir yasaydı komitede. Ama ne olduysa bir türlü komiteden çıkıp yukarıya genel kurul katına e, yetişemedi bu yasa. Bununla ilgili çeşitli spekülasyonlar vardır. Belirli pazarlık unsurlarının e, devreye girdiğiyle ilgili benden önceki arkadaşlarımın da ifade ettikleri vardır. Öncelikle bununla alakalı olarak Sayın Bakan'dan ben bilgilendirme isteyeceğim. Sorum, sorum net ve açıktır. Kasım'da komiteden geçen yasa, e, Temmuz'da olağanüstü genel kurula kadar neden bekledi? Ve bu kadar zamandır beklemesinde bir beis görülmeyen aciliyeti olmadığı herhalde düşünülen ve meclis çalışması da alt üst edilen bir çerçeve aniden olağanüstü şartlardaymışız gibi olağanüstü genel kurul gündemine neden kondu? Bu yasayla ilgili olarak sanırım bu vermeniz gereken cevaplardan biri ama ben de buna takılıp kalmıyorum. İşin teknik kalitesinde değilim. Burada sıkıntı şu e, Sayın Bakan. E, Bugüne kadar geçirdiğiniz yasaları maalesef yeterince bilgimi almıyorsunuz, yeterince alakamı göstermiyorsunuz, yanlış mı yönlendiriyorsunuz? Ben gerekçesini bilemiyorum ama e, sektörlerdeki ihtiyaçlara cevaz veren yasalar yapamıyor bakanlığınız ve büyük sıkıntı yaratıyor. Bakınız geçtiğimiz e, oturumda size söyledim, e, biraz da e, kırıldınız belki, e, biraz e, yüksek e, ifadelerde bulundum ama yapamıyorsunuz. E, yabancılara mal satışıyla ilgili düzenleme de bununla alakalıydı. Bugün gidin bakın, size o gün de söyledim. E, kaza tapu amirliklerine sistemi felç ettiniz. Zaten sıkıntılı olan, zaten sağlıklı çalışmayan bir sistemi bırakın kontrol altına almayı, e, tamamen kontrol dışı bıraktınız. Artık e, ne emlakçılar, ne müteahhitler, ne de e, avukatlar neyi nasıl uygulayacağı noktasında e, net değiller. Zaten yasanın üzerine geçen e, göndermiş olduğunuz genelgelerle de sistem tamamen kilitlendi. Herkes bekliyor ne zaman yasa değişikliği yapasınız ki e, tekrar e, hayat eski normaline, ki e, o değişmesi gereken normaline yine o şartlarda o beğenmediğimiz haline dönsün de bari e, en azından e, aksak da olsa sistem devam etsin. Şimdi bu yasayla ilgili sıkıntılar, emlakçı arkadaşlarımız bunları da kendi meslekleriyle ilgili olarak bizim de düzenleme yapılmasıyla ilgili gailemiz yok gibi algılamasınlar. E, benden önce ürün arkadaşım da söyledi. Burada öncelikle ihtiyaç tespitinin doğru yapılması lazımdı. İhtiyaç tespiti doğru yapıldıktan sonra bu ihtiyaçlara nasıl cevap verileceğinin konuşulması lazımdı. Ben bu komite toplantılarına daha önceki dönemde de Yasemin Hanım burada. Şimdi konuşulmadı ya da tam anlayamadık belki ne, o nereden bahsediyor, biz nereden bahsediyor diyor ama ben sizden önceki bakan döneminde de Geçmiş tapu müdürleri döneminde de komitelere katıldığımda her zaman söylediğim bir husus vardı. Ee, otuz sekiz iki bin yedi sayılı Emlakçıların Kayıt ve İşlemleri Yasasında acil e, ciddi değişikliklere ihtiyaç var. Çünkü sektör kontrol edilebilir değil ve ciddi bir haksız rekabetle karşı karşıyadır emlakçılar. Çünkü bugün yüzde yirmi komisyonlara, bakınız yüzde yirmi komisyonlara kesinlikle bu ülkeye ayak basmayan ya da bassa bile bu ülkede hiçbir şekilde çalışma izni olmayan, vergi ödemeyen, hiçbir şekilde aldığı parayla bu ülkeye e, herhangi bir şekilde geri dönüş yapmayan insanlar paralar kazanıyor ve e, işte e, makbuzunu kesip bu işi usulüne uygun yapan insanlar da bu haksız rekabet karşısında eziliyor. Ha bu noktada ne oluyor? Devlet yapması gerektiğini yapmadığı için emlakçılar da çareyi, ben onların çıkış noktasına hak veririm. Bari biz kendi kendimizi denetleyelim. Bari bu alan bu kadar kontrol dışı olmasın. Ee, bir birlik yasası kuralım da elimizden geldiğince biz bu sektörü kontrol altına alalım noktasına geldi bu insanlar. Yani ben bu kaş yasanın prensibine karşı dururken yüzde yüz haklılıklarına bir şey demiyorum. Ee, e, emlakçılıkla uğraşan insanların. Siz ne yaptınız bu ülkeyi? Ulusal Birlik Partisi hükümeti özellikle son dönemlerde orta çağa geri dö- çevir, döndürdü ülkeyi. Orta çağ kuralları uygulanır. Bizi öyle bir noktaya getirdiniz ki devlet kontrol etmesi gereken, düzenlemesi gereken, vergisini alması gereken, haksız rekabeti ortadan kaldırması gereken hiçbir alanla ilgilenmiyor. Ve bu alanlarla ilgilenmediği, ilgilenilmediği için insanlar çözümü kendi meslek örgütlerinde bir şeyler yaparak buluyorlar. Bizi Osmanlı'nın, Orta Çağ'ın lonca sistemine çevirdiniz yahu siz. Herkes kendi loncasında, herkes kendi meslek grubun, grubunda bir şeyler yapmaya çalışıyor. on sekizinci yüzyıla geri götürdünüz bizi. on beş on sekiz arasında bitti bu sistemler. Ulus devletler kuruldu, devletler kuruldu, başbak, e, cumhuriyetler kuruldu, <laughs> kraliyetler ortadan kalktı. Devletin ticareti de, e, esnafın birbirleriyle olan ilişkisini de, haksız rekabeti de e, denetlemesi gerekiyor günümüzde. Sizin iş yapmamanız bugün bakın. Bugün emlakçılar gidecek. Yarın örne- örnek veriyorum. Otomobil satışları arttı bu ülkede. Bununla ilgili sıkıntı var. Otomotiv satışlarıyla ilgili, ikinci el araba satışlarıyla ilgili, e, tükettiğimiz gıdalarda sıkıntı var. Domateslerle birliği, bu alanlardaki insanlar gelecek, gelmişlikleri de vardır bu meclise. Biz de birlik istiyoruz diye. Neden? Yönetmiyorsunuz, yönetemiyorsunuz, kaosa sürüklüyorsunuz ülkeyi ve bu yasa maalesef bugün oy çokluğuyla geçecek. O gücünüz var. İhtiyaçlarınıza cevap vermeyecek arkadaşlar. Çok daha derinleşmiştir bu ülkede emlak krizi.
Birçok alanda derinleşti. Yabancılara mal satışıyla ilgili, tutuklamalarla ilgili Sayın Başkanım sabah değindi, onlara onlara girmeyeceğim ama işini hukuka uygun yapan insanlar bu alanda
Fazilet Hanım, diğer, diğer birlik yasalarının geçmesinde de aynı şekilde değerlendiriyorsunuz.
hepsinde aynı hassasiyeti gösterdim. Benim bütün konuş hepsinde var.
Yani diğer e, biraz önce hocam
Her sektörden de benimle ilgili rahatsızlık duyanlar da var. Benim bu görüşüm e, meslek gruplarından bağımsız bir şeydir.
sizin şahsınıza değil sordum. Diğer meslek gruplarla ilgili dediğiniz gerekçe aynıysa o zaman diyecek bir şeyim yok.
Eğer kamu niteliğinde meslek kurumu kuruyorsa, meslek örgütü kuruyorsanız kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşu hayata geçiriyorsanız yasayla anayasa oradadır. İdare hukuku oradadır. Benim pozisyonum her zaman net olmuştur. Emlakçılara özel değildir o kısmıyla ilgili söylediklerim. Çünkü kamu hizmeti vermesi lazım. Tabipler Birliği, Barolar Birliği. Yahu işte siz bırakın, ben sizin bırakın o kadarcık, o kadarcık, o kadarcık bir mesleki tecrübemiz, bir hukuk bilgimiz, herkesi aynı yere koymuyorum.
Sizin dediğinize aynı konuşuyorum. Gerek yok o zaman ya da hükümet yanlış yönetti ya da yanlış yönetildik demek istiyorsanız hepsini aynı yere koyacaksınız. İçinden ayırmayın.
Bu memlekette alnının hakkıyla ekmeğini kazanan herkesle ilgili de benim gailem vardır. Esnafıyla da, emlakçısıyla da, manavıyla da, ototamircisiyle de yahu oraya çekmeyin o noktayı.
Yüzde yüz hemfikirim sizinle bu düşüncenizde. Ama biraz öncekini de ayırmayın.
Kamu hizmeti başka bir şeydir. Kamu hizmeti veren meslek kuruluşu, kamu niteliğinde hizmet veren meslek kuruluşu başka bir şeydir. Ben size orada hukuki e, durumun altını çiziyorum. Haksız da bulmadığımı söylüyorum emlakçıları talebini. Çünkü taleplerinin çıkış noktası sizin iş bilmezliğinizdir. Yapamıyorsunuz. Bakınız otuz sekiz iki bin yedi ile evet aksaklıklar oldu zaman içerisinde, aksaklıklar oldu o yasanın ama hatırlayacaksınız. Annan planı ve sonrası dönemde ciddi bir yine emlak sektöründe hareketlenme olmuştu. Ve o dönem taşınmaz mal satın alan ve izinleri bir yılda, iki yılda, üç yılda çıkan yabancı insanlar vardı. Ve bu insanlar, avukatlar, search dediğimiz araştırmalar yaptıktan sonra ödemelerini yapıyorlardı müteahhitlere, ta evleri bitsin. Ama arada o mallar ikinci kişilere satıldığı da oluyordu, e, ipoteğe de verildiği oluyordu. İnsanlar ciddi mağduriyet yaşıyordu. Paralarını verip evlerini alamıyorlardı. Mahkeme hükümleri kağıt parçasına dönmüştü. Ve otuz sekiz iki bin yedide o dönemki hükümet, o günün koşullarında e, bu yasayı geçirerek otuz sekiz iki bin yedi sayılı yasayı yüzde yüz olmasa da önemli bir şekilde önlem aldı bu alanda. O günden sonra kaydını yapan insan biliyordu ki izni çıkana kadar, evi bitene kadar malı başka birine satılmayacak, bankaya ipotek edilmeyecek, bu çerçevede satılıp tamamen elinde hiçbir şey kalmayacak noktaya gelmeyecek. Bu kayıt ve işlem evet önemliydi. O yasa aksak oldu, tam usulüne uygun yatırılmadı belki sözleşmeler ama yatırıldı.
Pullandı, yirmi bir gün içinde yatırıldı ve bu e, öngörülebilir ve güvenilir nispeten bir sektör yarattığı için insanlar da gönül rahatlığıyla mal aldı. Bu son yılda e, ciddi şekilde sıkıntıya uğradı ve siz bununla mücadele etmediniz. Bakın size ben yıllardır söylüyorum, komitede söyledim, Yasemin Hanım'ın başkanlığındaki komitede söyledim, sizden önceki bakan Ziya Bey'e söyledim. Emlakçıların kayıt ve işlemleri yasasını düzenleme mecburiyetindesiniz. Orada komisyon yıllardır oluşturulmuyor. Dörtlü koalisyon hükümeti döneminde o komisyonun toplanması yönünde irade ortaya kondu.
Konuşmacı yok mu bundan sonra?
Ondan sonra hükümet e, düştü, o iş orada kaldı.
Ha? Yasemin?
Bu komisyon dörtlü koalisyon hükümetinden önce de sağlıklı e, çalıştığıyla ilgili bir iddiam yok ama bu komisyon oluşmadığı sürece siz mevzuata uygun emlakçı kaydedemeyeceksiniz.
Yasemin, Yasemin Hanım söz mü istedi? Yasemin Hanım konuştuydu başında.
Sizin bu komisyonu çalıştırmanız lazım çünkü arada mahkeme kararı çıktı arkadaşlar. Siz benden daha iyi bilirsiniz. Komisyon çalışmadığı için e, komisyonunu alamayan emlakçıya mahkeme dedi ki e, usulen yapılması gerekenler yapılmadığı için senin alacağını ben e, komisyon alacağı kategorisinde görmem. Şeyde kaldı insanlar. Orada bir açıklık var. Sen yasanda tadilatını yap. Yüz kere size açık çek verdik. Çağırın tüm paydaşları, bizden de isterseniz destek verelim. Yasayı işlevsel kılalım. Ne alıcı mağdur olsun, ne satıcı ol, mağdur olsun, ne emlakçı mağdur olsun. Sizin bakanlığınızda daha birkaç ay öncesine kadar uçaktan inip, ex ülkeden inip, ben emlakçıyım deyip e, izin muamelesi yapıp basıp uçağa ertesi akşam giden insanlar vardı yahu. Bu ülkenin, bu ülkedeki para zaten başka kanallarda yine başka insanlara gidiyor. Önlem alın emlakçıların kayıt ve işlemleri yasasında. Hala daha söylüyorum size, yapmıyorsunuz. Bugün e, neyin çalışması? İki satır düzenleme yapamadınız, döndüğünüz taşınmaz mallarla ilgili engelleme getirdiniz zannettiniz. Daha büyük kaos çıkardınız. Şimdi kim neyi yatıracak onu da bilmez zaten. Tamamen bir kaos ortamında bu yasanın işe yarama ihtimali yok. Yani geçirin ama ihtimali yok. Böyle parmağına bal çalalım. Ulusal Birlik Partisi kurultaya gidiyor. Yarın öbür gün seçim olur. Emlakçıları da idare edelim. Müteahhitleri de idare edelim. Yönetiyormuşuk gibi yapalım. İnanınız gene içinden çıkılmayacaktır. Bunu da üzülerek söylerim. Memnun değilim. Yönetememenizden memnun değilim. Biz gelince yöneteceğiz ama siz oradayken yönetememelerinizden sürekli kaosa sürüklediğinizde iki bin yedide bu yasa C T P hükümeti döneminde geçti. Eksiklerini göre, bizi izlemeye devam et Nazım Çavuşoğlu da bizi çok görecek bundan sonra, hiç merak etme. Bakınız biraz spesi, biraz spesifiye geleyim. Bakınız ee, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin tek başına iktidara geleceğini de e, kanıksamış, benimsemiş ve deklar etmemiş olmanızdan dolayı büyük memnuniyet duyduğumu buradan ifade edeyim Sayın Nazım Çavuşoğlu.
Takipte kalın.
E, şimdi Bu yasada emlakçıların kayıt ve işlemleri yasası uyarınca emlakçı kaydı olan kişiyi anlatır emlakçı. Yani öncelikle o yasanın çalışması lazım. Oradaki komisyonun işlevsel olması lazım. Orada kaydı yapılmış olması lazım insanların ki bu yasadaki emlakçı ifadesinin karşılığı olsunlar. Bu yok. Yapmayacaklar. Kurultayları var. Beklemeyin yapacaklarını. Çünkü orada başka güç dengeleri var. Sizi bugün idare ediyorlar. İkinci e, nokta, birliğe ve komisyona e, üye olmadan emlakçılık faaliyeti yapan kişileri tespit, doğruları konuşurum ya ben. E, aynen öyle Sayın Nazım Çavuşoğlu, dinleyin, belki birazcık bu bakanlıklardan siz de geçtiniz, siz de hiçbir şey yapmadınız. Dinleyin, belki öğrenirsiniz de bizim, bizim tek başına iktidarımızdan sonra ömrümüz yeterse konuşuruz bu işleri.
Karşılıklı
Sayın Başkan bölmesin benim.
saat karşılıklı konuşmayalım lütfen.
Teşekkürler. Evet.
Genel kurula hitap edin. Evet, sayın milletvekillerinin acelesi vardır.
Bakınız, benden önce, benden önce ifade etti. Birliğe ol, en basiti, birliğe üye olmayan ve birlik üyeliğinden çıkarılan kişiler komisyonun da onaylaması koşuluyla emlakçılık mesleğini icra edemez. Komisyon yok. Siz birlikte birileri aykırı hareket etti çıkaracaksınız. Komisyon zaten e, kimlerden oluştuğu ortada. O yapının tadil edilip edilmemesi ayrı tartışma konusu. Zaten böyle bir gücü yok bu birliğin. Ha bu birlikte bakınız, bir de geçici madde kondu. Sayın Başkan, şimdi ben kişilere konuşmayayım ama e, arkadaşlar da böyle yüksek sesten konuşursa nasıl olacak bu iş?
Sayın milletvekilleri sessiz olalım.
Onlara da müdahale ederseniz.
Genel kurulda sessizlik istiyoruz. Konuşmacı devam etsin.
Tamam, teşekkürler.
Buyurun.
Bakınız, geçici madde kondu. Ee, ve geçici madde ikide, yok birinci maddenin ikinci fıkrasında e, bazı hükümler var. Yani geçici madde ile Kıbrıs Türk Emlakçılar Derneği, ki burada daha izah edilmesi gereken konular var. Kamuoyunun bilgisine gelmiş, medyada çok tartışılmış. İlk komisyon kurulduğunda alınan paralar nerede? Herhangi biriyle ilgili bir iddia olarak söylemiyorum ama ortada komisyona ödenmiş ve bulunamayan da bir rakam olduğu bilgimize geliyor. Bakanlığınızın, Sayın Dursun Oğuz burada değilsiniz ama cevap verin. O rakamlar nerede? O rakamlarla ilgili ne işlem yapıldı? Bununla da ilgili bilmiyoruz. Çünkü o kilit çözülmeden bu yasa işlevsel olamayacak. Ve ne diyor? Ee, bu yasada öngörülen Kıbrıs Türk Emlakçılar Birliği organlarının seçim gündemiyle e, işte toplanacak en, en geç altı ay içinde. Buraya kadar tamam e, diyelim. İlk genel kurulda derneğin üyeleri ile emlakçılar sicilinde kayıtlı olan tüm emlakçılar üye kabul edilir. E şimdi Emlakçılar sicilinde kayıtlı olan herkes, özür dilerim, derneğe kayıtlı olan herkes emlakçılar siciline kaydedilebilecek kriterde mi? O kriterdeyse de e, çalışmadığı için komisyon bu sicile kaydedilmediler. Burada nasıl oy kullanacak bu insanlar? Çünkü yasanız diyor ki diğer maddelerinde, geçici maddeye bakmayın bir tek. Yasanın ruhu ne diyor? Ben öyle bir yasayım ki diyor. Sadece benim kurallarım geçerli değil. Emlakçıların kayıt ve işlemleri yasasının kuralları da geçerlidir ve her ikisine de oy olman gerekir diyor. Yani siz buraya e, yazdığınızda ilk genel kurulda derneğin bütün üyeleri de üyedir, onlar da üyedir vesaire yaptığınızda mahkemeye, mahkemeye gidilecek. Yani söyleyeyim size bunu. Ya üyeler gidecek ya e, etkilenen kesimler gidecek. Çünkü ex kişiyi yoktu dernek, yoktu daha önce bir yasa. Yani Hasan Bey, düşününüz ki siz e, Hasan Tacay olarak milletvekili onursal, bilirsiniz modadır şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız her yerde onursal bir şeydir. Atıyorum siz de milletvekili olarak onursal e, değil tamdan üye yaptılar bizim Emlakçılar Birliği'ne. Öyle bir iddiam yok birliğinizle, derneğinizle alakalı. Ama sicilde değilsiniz ve kriterlere uymuyorsunuz. Nasıl siz kolektif alacaksınız? Sizin ortadan kaldırmayı düşündüğünüz haksız rekabet ortadan kalkacak mı? Diğer iş yapan insanlar, sektörün dışında, kontrol dışında olan insanları hala daha yurt dışında bu yüzde yirmi komisyonları, yüzde on beş, yüzde on komisyonları alan insanlarla ilgili ne gibi bir işlem yapabileceksiniz? Sırf bu birlik yasası var diye yapamayacaksınız. Çünkü sektörün çok daha e, ciddi çalışılmış bir şekilde kontrol altına alınması gerekiyordu.
Nedir bu ya?
Ve otuz sekiz iki bin yedi sayılı yasada bunu yapmadığınızda hala daha bu birlik kurulduktan sonra da sizlerin rahatsız olduğu e, meseleler gerçekleşecek. Bunlarla ilgili olarak da bugün ne kadar eliniz kolunuz bağlıysa, bunu üzülerek söylüyorum, o günde e, bağlı olmaya devam edecek. O yüzden Dursun Bey lütfen cevap verirken e, şu anda komisyonun durumu, geçmişte yapılan üyeleriyle ilgili sayının, aktif üyenin kim olduğuyla ilgili e, ve bir zaman e, şeyden duyuyorduk, e, medyadan da çok duyuyorduk, e, oradaki o yatırılan ödemelerle ilgili probleminin çözülüp çözülmediğiyle e, alakalı e, bilgileri bize verin. Emlakçıların kayıt ve işlemleri yasasında ne zaman değişiklik yapacaksınız, nasıl değişiklik yapacaksınız? Örneğin çünkü Müteahhitler Birliği'ne de temsiliyet verilmesi öngörülüyor benim bilebildiğim kadarıyla. Şimdi bunu da bilmesi gerekir e, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bizi izleyenlerin sizinle ne konuşuluyorsa başkalarıyla da başka türlü başka şeyler konuşuluyordur. E, o yüzden bence bunu siz sektör <laughs> olarak e, oturup e, ele almazsanız bugün geçecek yasa ne e, kayıt dışı ekonominin önüne geçer, ne haksız rekabetin önüne geçer, ne emlaktaki kontrolsüz e, Planlama olmadan yapılan satışların önüne geçer. Ne alıcılar korunabilir, ne müteahhitler, ne de emlakçılar e, korunabilir. Ben bu naçizane önerilerimi müteaddit defalar yaptım, uyarılarımı yaptım. E, çalışma katkı koymaya hazır olduğumuzu söyledim. Maalesef e, buradan bir kez daha beyan ederim. Bunlar e, ciddi çerçevede ele alınmadı. Ne Sayın Dursun Oğuz tarafından ne ondan önceki Sayın Bakan e, tarafından. Bugün buradayız. Birazdan oylanacak ama e, bunları da tarihe not düşmesem sanırım e, sizlere de kendime de haksızlık etmiş olurum. Bu çerçevede beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.